Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tarih denemesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Eski Türklerle ilgili aşağıdaki destan devlet eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Göç destanı Uygurlar mıdır? Evet. Bozkurt destanı Göktürkler, yine Oğuz Kağan destanı Asya Hunları, Ergenekon destanı Göktürklere aittir. Fakat Manas destanı Uygurlara değil, Kırgızlara aittir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar e, ile ilgili değildir demişiz. Hangisi değildir? Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti midir? Kesinlikle doğrudur. Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi gibi boyların desteğiyle kurulmuştur. Arkadaşlar hangi boyların desteğiyle kurulmuştur diye de sorabilir. Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi gibi boyların desteğiyle kurulmuştur. Hükümdarları Kara, Buğra, Kadir, Arslan hangi bir ünvanlar kullanmıştır? Aynen öyle arkadaşlar. İkili yönetim anlayışı devam ettirmişlerdir. Evet arkadaşlar. Abbasi halifelerini dış baskılara karşı korumuşlardır. Bu Karahanlıların değil arkadaşlar. Selçukluların uyguladığı bir politikadır. Cevabımız Edirne oldu. Türk kültürüne İslam'la giren ikta sistemiyle ilgili olarak nokta nokta bilgilerinden hangileri doğrudur? Bakalım hemen hangileri doğruymuş. İktalar, iktalar özel mülkiyet olmadığından bunların hibe, vakıf ve satışına müsaade edilmezdi. Kesinlikle doğrudur. Devlete ait arazilerdir bunlar. Küçük iktalarda toprağın kullanım hakkı babadan oğula geçmekteydi. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. İkta sahipleri halktan kanunlarla tespit edilen vergiden başka talepte bulunamazlardı. Kesinlikle doğrudur. Bunları zaten e, denetliyorlardı arkadaşlar. İkta sistemi Harzemşahlar, Memlükler ve Eyyubiler gibi devletler tarafından da uygulanmıştır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Cevabımız burada Edirne şıkkı oldu böylelikle. Dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nde birinci Murat döneminde nokta nokta gelişmelerinden hangisi yaşanmıştır? Kardeş katlinin yasal hale gelmesi ee, bu değildir arkadaşlar. Bu F S M döneminde meydana gelmiştir. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması yine birinci Murat döneminde ve, ve Sırp Sındığı Savaşı'nın yapılması birinci Murat dönemindedir. Fakat bir değildir. Cevabımız Denizli. Beşinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? Hint deniz seferlerinin düzenlenmesi yer alır arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Avusturya Arşidükü'nün protokolde Osmanlı sadrazamına denk sayılması yine e, Sul-, Fat, e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Yine batıda en geniş sınırlarına ulaşılması arkadaşlar e, yükselme döneminde değil duraklama döneminde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Bucaş Antlaşması'yla. Cevabımız C Ceyhan. Cem Sultan olayı ve Şahkulu isyanı yine e, ikinci Beyazıt döneminde çıkmıştır.
Ee, İran'la ilk resmi antlaşmanın imzalanması yine doğrudur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulması nokta nokta gelişmelerinden hangilerinin üzerinde etkili olmuştur? Hangilerinin üzerinde etkili olmuştur? Celali isyanları çıkmış mıdır? Tımar sistemi bozulunca kesinlikle. Tarım üretimi azalmış mıdır? Kesinlikle. Köylülerin topraklarını terk etmesi olmuş mudur? Kesinlikle. Ee, köylülerinin topraklarını terk eden e, köylülerse kentlere göç etmişlerdir arkadaşlar. O yedinci sorumuza geçelim hemen. Osmanlı Devleti'nin ordu teşkilatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin açıklamasının yukarıda yer almamıştır demiş. Bakalım hangisi yer almamış. Kale kuşatmalarında surları yıkmakla, tünel kazmak ve top fitillerinin ateşlenmesiyle ve köprü yapmakla görevli askeri sınıf. Bakalım neymiş bu? Arkadaşlar, top fitillemek bu lağımcılardır arkadaşlar. D seçeneğini işaretleyelim. Havan topu, el bombası ve mermi yapmakla görevli askeri sınıf arkadaşlar. Humbaracılardır. Humbaracı. Ee, sınır uçlarda bulunan e, atlı birliklerden oluşan keşif birlikleri olma özelliğini taşıyan askeri sınıf. Bu da akıncılardır arkadaşlar. Akıncılar. E, iki tane şıkkımız kaldı. Bakalım hangisiymiş. Kapıkulu askerlerinin silah yapım ve onarımlarından sorumlu olan asgari sınıf yine cebecilerdir arkadaşlar. Cebeciler. A seçeneğimiz dışarıda kaldı. Cebelüler de tımar topraklarında yetişen askerlerdir arkadaşlar. İstanbul'da bulunan Sultanahmet Camii için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Sultanahmet Camii arkadaşlar. Bakalım şıklarımıza. Mimarbaşı Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılmış mıdır? Kesinlikle. Osmanlı klasik dönemli eserleri arasında mıdır? Evet arkadaşlar, kesinlikle. Üçüncü Ahmet döneminde mi yapılmıştır? Hayır arkadaşlar. Birinci Ahmet döneminde yapılmıştır. Birinci Ahmet döneminde. Cevabımız Ceyhan oldu. Yine Mavi Cami yani Blue Mosque diye adlandırılır Avrupa'da. Altı minareye sahip olan caminin pencereleri renkli cam süslemeleri ile benzenmiştir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde idari, mali ve askeri durum bozuldu. Bu yüzden İstanbul ve Anadolu'da büyükten, e, büyük tehlikeler oluşturan isyanlar çıktı. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyıl İstanbul isyanlarının sebeplerinden değildir arkadaşlar? Bakın on yedinci yüzyıl isyanlarının sebeplerini soruyor bize. Hemen bakalım. Ee, Yeniçeriler sık sık culus bahşişi, e, bahşişi alam almak istemeleri isyanların sebeplerindendir. Yine devlet yönetiminde etkin olmak isteyen devlet adamlarının Yeniçerileri kışkırtması, aynı zamanda Yeniçerilerin maaşlarının zamanında ödenmemesi, merkezi otoritenin zayıf olması on yedinci yüzyıl İstanbul isyanlarının sebepleridir. Fakat Ee, Avrupa tarzı ıslahatların yapılması on sekizinci yüzyılda başlar arkadaşlar. on yedinci yüzyılda başlamaz. Cevabımız Edirne oldu. onuncu sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda görülen değişimin topluma yansımaları arasında nokta nokta gelişmelerinden hangileri yer almaz? Bakalım hangileri yer almaz. Modern yargılama usulleri uygulayan mahkemelerin kurulması var mıdır arkadaşlar? Vardır kesinlikle on dokuzuncu yüzyılda. Ee, kadına meslek edindirmeye amaçlayan okulların açılması kesinlikle arkadaşlar vardır. Ee, Darül Muallimat gibi. Abdülaziz döneminde açılan Darül Muallimatlar gibi. Medrese eğitimine son verilerek eğitimde birliğin sağlanması gibi bir şey yoktur arkadaşlar. Bu medeni kanunla ee, tevhid-i tedrisatla olmuştur. Cumhuriyet döneminde olmuştur arkadaşlar. Ee, birçok alanda gayrimüslimlere, Müslümanlara eşit haklar tanınması yine vardır arkadaşlar. Cevabımız burada yalnız üç oldu sanırım. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. on birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Abdülhamit döneminde e, yaşanan gelişmeler arasında yer almaz? Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması, Ziraat Bankası, Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulması, e, Muharrem Kararnamesi ile birlikte Duyunu Umumiye İdaresi kuruluyor arkadaşlar. E, Berlin-Bağdat Demiryolu ihalesinin Almanya'ya verilmesi yine ikinci Abdülhamit dönemi gelişmelerindendir. Fakat Babıali baskınının gerçekleşmesi bin dokuz yüz on ikide birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda gerçekleşmiştir İttihatçılar tarafından. E, Kamil Paşa hükümeti devrilerek yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti geçmiştir arkadaşlar. Mahmut Şevket Paşa e, yine e, yine Mahmut Şevket Paşa e, hareket ordusunun başında bulunan bir komutandır arkadaşlar. on ikinci sorumuz. otuz bir Mart olaylarından sonra bin dokuz yüz dokuzda Kanuni Esasi'de yapılan değişiklikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demişiz. Hemen bakalım. Padişahın sürgün yetkisi elinden alınmıştır. Hükümet padişaha karşı değil meclise karşı sorumlu hale getirilmiştir. Ee, ikinci Meşrutiyet döneminden bahsediyoruz arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet. Ee, seçimlere katılımda aranan vergi verme şartı kaldırılmıştır. Hmm, böyle bir Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oldu. Yine padişahın veto hakkı sınırlandırıldı. Padişahın milletler arası antlaşmaları onaylama yetkisi Meclisi Umumi'nin tasdiki şartına bağlandı arkadaşlar.
Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri arasında nokta nokta gelişmelerinden hangileri yer alır demişiz. Bakalım hangileri yer alıyormuş. İtalya'nın ham madde ve pazar arayışı kesinlikle vardır. Fakat Reval görüşmeleri bununla alakalı bir şey değildir. Yine İtalya'nın e, doksan altıdaki Habeşistan baş, başarısızlığını telafi etmek istemesi. Bunların e, gelişmelerin hangileri arasında yer alır demesinin sonucudur arkadaşlar. Cevabımız de, Denizli oldu böylelikle. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması kapsamında nokta nokta konularından hangileriyle ilgili ifadelere yer verilmiştir demişiz. Bakalım hangilerine yer vermişiz. Mondros Ateşkes'te Boğazlar, yine vilayette yine Toros tünelleri ile ilgili ifadeler vardır arkadaşlar. Boğazlar e, uluslararası bir kamuoyuna bırakılıyor ama Türklerin olmadığı bir kamuoyu. E, Boğazlar serbest bırakılıyor yani. Vilayette de bir Ermeni devleti kurulması kararlaştırılıyor. Yine Toros tünellerine el konuluyor gibi maddeler. Aşağıdaki basın yayın organlarından hangisi milli mücadelenin karşısında yer almamıştır? Yani yararlı bir yayın organıdır diye soruyor arkadaşlar. Hangisidir arkadaşlar bu? Hakimiyeti Milliye gazetesidir. Yarı resmi bir gazetedir arkadaşlar T B M M'nin. Bunlar Peyami Sabah, Türkçe İstanbul, Alemdar ve Ayde'de e, yar, e, zararlı basın organlarıdır. on altıncı sorumuza gelelim. Sanremo Konferansı'nda sonra Osmanlı Devleti on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'nı imzalamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Sevr Antlaşması için doğru bir bilgi değildir demişiz bakalım. Reşat Halis, Rıza Tevfik ve Hadi Paşa tarafından imzalanmıştır. Arkadaşlar bu kişiler daha sonra T B M M tarafından hain olarak e, nitelendirilmiştir. Boğazların yönetimi uluslararası bir komisyona bırakılmış mıdır? Kesinlikle. Saltanat Şurası tarafından onaylanmıştır. Osmanlı Devleti'nin maliyesinin tamamen itilaf devletlerinin denetiminde olması kararlaştırılmıştır. Vardır bu dört seçenekte. Fakat kapitülasyonların kaldırıldığı anlaşma devletleri tarafından kabul edilmiştir. E, böyle bir şey söz konusu değildir. Bu Lozan Antlaşması'nın bir sonucudur arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. on yedinci sorumuza geçelim hemen. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayımlanan Amasya Genelgesi için nokta nokta bilgilerinden hangileri doğrudur demişiz. Bakalım hangileri doğruymuş. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, yöntem ve gerekçesi belirlenmiştir. Millet iradesine dayalı yeni bir yönetimin kurulacağı işaretleri verilmiştir. Evet arkadaşlar, kesinlikle. Osmanlı hükümetinin görevini yerine getiremediği ilk kez dile getirilmiştir. Bunu da alabiliriz. Hepsini aldık arkadaşlar. on sekiz, on sekizinci soruya geçelim. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kapsamında nokta nokta konularından hangileri ile ilgili ifadelere yer, ifadeler yer almıştır demişiz. Bakalım hangileri almış.
E, milli ve bölünmez Türk vatanının sınırlarından kesinlikle bahsedilmiştir. Yine kapitülasyonların kaldırılması e, söz konusu olmuştur. Yine boğazlar e, dünya ticaretine açık olursa e, boğazların açılması kararlaştırılmıştır Misak-ı Milli'de. Dünya ticaretine açık ol- olacağı üzerinde durularak. Yine azınlıkların e, üzerinde durulmuştur. Verilen haklar, azınlıklara verilen haklar kadar ülkemizde haklar verilecektir diyerek. Dış ülkelerde verilen haklar kadar. Cevabımız Adana oldu. on dokuzuncu sorumuza gelelim. Ee, hemen bakalım. İtalya'nın Anadolu'da işgal ettiği yerleri tamamen boşaltması. Fransa ile T B M M hükümeti arasında Ankara, Ankara Antlaşması'nın imzalanması. Ee, altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasından sonra başlayan ve asırlarca süren T B Türk geri çekilişinin sona ermesi. T B M M tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya Gazi unvanı ile askeri rütbelerin en büyüğü olan Mareşal rütbesinin verilmesi hangi savaşın sonucudur diyor arkadaşlar. Ee, hangi savaşın sonucudur bu? Tabii ki de Sakarya Savaşı'nın sonucudur bunlar arkadaşlar. yirminci sorumuz. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'da kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Hemen bakalım hangisi doğru değilmiş. Kurucuları arasında Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Adnan Adıvar, Hüseyin Rauf Orbay gibi önemli şahsiyetler var mıdır? Vardır. Reis, e, Cumhurbaşkanı seçilen kişinin mebusluk sıfatı son bulur fikrini savunmuşlar mıdır? Kesinlikle savunmuşlardır. Ee, yine parti Bakanlar Kurulu kararıyla beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmış mıdır? Kapatılmıştır arkadaşlar. Takrir-i Sükun yasası ile birlikte. Kapatılmasına Menemen olayı etkilidir. Hayır, değildir arkadaşlar. Ee, Şeyh Said isyanı etkilidir arkadaşlar. Şeyh Said isyanı. Destek verdiği e, düşünülerek kapatılmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Yine Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir bu parti. yirmi birinci sorumuz on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Tekelciliğin önüne geçilmesi kesin bir karardır arkadaşlar. Yine milli bankaların kurulmasının sağlanması vardır. E, Türk karasularına yük ve yolcu taşımacılığın Türklere bırakılması yine kabotaj kanunu e, niteliğinde. E, sanayinin teşvik edilmesi ve yerli malın kullanılması da yine vardır. Fakat Meni İsrafat Kanunu arkadaşlar e, birinci T B M M'nin çıkardığı, milli mücadele döneminde çıkardığı bir kanundur arkadaşlar, israfı önlemek amacıyla. yirmi ikinci sorumuza geçelim hemen.
Ee, harf inkılabı, harf inkılabıyla okunması ve yazılması zor olan Arap harflerinin kaldırılmasının sonuçları arasında nokta nokta gelişmelerinden hangileri yer alır demişiz. Bakalım hangileri yer alıyor. Okuma yazma öğreniminin kolay olması, kolaylaşması var mıdır arkadaşlar? Vardır. E, Latin alfabelerine geçmemizle birlikte Arap alfabelerinden. E, Türkçe sözlüklerin yazıldığı gibi okunması yine vardır. Millet mekteplerinin açılması yine vardır. Eğitim ve öğretimin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması tevhidi tedrisatla alakalıdır arkadaşlar. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte olmuştur Tevhidi Tedrisat Kanunu. E, cevabımız burada Denizli oldu. yirmi üçüncü sorumuza bakalım hemen. Türk kadını aşağıdaki haklardan hangisini diğerlerinden daha önce elde etmiştir? Bakalım hemen. Soyadını kullanma yaklaşık iki binli yıllarda falan arkadaşlar. Milletvekili seçme ve seçilme otuz dört yılında. Muhtar seçme seçilme yine otuz iki yılında. Belediye yine otuz yılında. İstediği mesleği seçme yine arkadaşlar yirmi altı yılında Medeni Kanun'la birlikte olmuştur. Cevabımız Adana. yirmi dördüncü sorumuza geçelim. Atatürk döneminde Satı kadının seçimle Kazanköy'ün muhtarı olmuştur. Satı kadının seçimle muhtar olabilmesi Atatürk'ün nokta nokta ilkelerinden hangilerinin gereğidir? Arkadaşlar Satı kadının e, muhtar olabilmesi halkçılık, eşitlik yani kadın erkek eşitliği ve cumhuriyetçilikle alakalıdır. Devletçilik yoktur burada. Cevabımız Denizli. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? İsviçre'de düzenlenen konferans sonucunda imzalanmış mıdır? Doğrudur arkadaşlar. İsviçre'de imzalanmıştır. Ee, konferansta İtalya Türkiye'yi desteklememiştir arkadaşlar. Hatta imzalamamış. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde çok daha sonra imzalamıştır İtalya bu antlaşmayı, sözleşmeyi. İmzalanmasında dünyadaki yayılmacı politikalar etkili olmuştur. Yine Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikaları etkili olmuştur. Boğazlar Komisyonu'nun bütün görev ve yetkileri Türk Devleti'ne bırakılmıştır. Türkiye Boğazlar bölgesini silahlandırarak Boğazlar'da askeri kuvvet bulundurma hakkını elde etmiştir. Yine doğrudur, cevabımız Bursa oldu. yirmi altıncı sorumuza geçelim hemen. Ee, çok uzunmuş. Yukarıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Bakalım hemen. Roma yürüyüşü İtalya'da Faşist Parti'nin üyelerinin Napoli'den Roma'ya gerçekleştirdikleri ve Mussolini'nin başkanlığına getirilmesini sağlayan yürüyüş kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Weimar Anayasası Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Almanya'da demokratik rejime geçilmesini sağlayan anayasadır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar.
Yine Gestapo, Franco'nun İspanya İç Savaşı'nın içi e, sivillerden oluşturduğu faşist milis güçlerdir arkadaşlar. Bu yanlış. Bu Alman gizli servisi gibi bir şey arkadaşlar. Teşkilattır. Bu Nazilerin oluşturduğu bir teşkilat. E, halk toplumu dediği Almanya'nın Nazilerin kendi rejimlerine verdikleri addır. Yine doğrudur. Faşizm, İtalya'nın Mussolini'nin önderliğinde kurulan ırkçı ve baskıcı yönetim biçimidir. Yine doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oldu. E, yirmi yedinci sorumuz ve son sorumuz. bin dokuz yüz altmış seksen yılları arasında Türkiye'nin sosyoekonomik yapısında köklü değişimler yaşandı. Aşağıdakilerden hangisi bu süreçte yaşanan değişimlerden biri değildir? Bakalım hangisi değilmiş. Köyden kente göç arttı mı? Evet, arttı. Sendikal faaliyetler yoğunlaştı mı? Yoğunlaştı. E, işçi sayısının, e, işçi sayısı arttı mı? Arttı. Okullaşma arttı mı? Arttı. Fakat internet kullanımı arkadaşlar çok daha sonra olmuştur. doksanlı yıllarda olmuştur arkadaşlar. Cevabımız burada, e, D seçeneği oldu. E, bir denememizin daha sonuna geldik. E, abone olup, e, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bir sonraki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar.